Selam arkadaşlar. Bugün Newcastle merkeze gidiyoruz. Önce kahvaltı yapacağız, sonra da müzeye gezmeye gideceğiz. Hava o kadar soğuk ki yerler resmen buz tutmuş. Sizi de kendimle birlikte gezmeye götürüyorum. İyi seyirler. Bu tarz videolar hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi Newcastle merkezdeki Primark'tayız. Kahvaltımızı Greggs'te yapacağız. Greggs, Kuzey İngiltere'de çok meşhur bir kafe ve fiyatları da gerçekten çok uygun. Greggs de Primark'ın içinde olduğu için önce mağazayı biraz gezdik. Yıl sonu indirimi vardı ve gerçekten burada aradığınız her şeyi bulabilirsiniz.
Chocolate donut.
Could I also add to that order two of the glazed donuts, two lattes.
Şunun tadı o kadar güzel ki.
Ati cheese.
Sausage.
Cheese.
Bunlar bir tanesi senin, bir tanesi benim.
Ay!
Bilmiyorum hangisi.
Aynı mı aldın ikisini?
Tavuklu olan benim. Hayır, etli bir tane tavuk.
Tamam.
Donut. Donut. What's that? Tasty. Which donut's which?
Bu gördüğünüz paketin içinde üzüm, üstünde de yoğurt var.
Şunu merak ettim.
Açalım.
Sit. It is egg, Nelly. Bu da bitecek ama.
Orta.
Yoğurtlu üzüm deneyeceğiz şimdi. Şimdi deniyorum. Çikolatalı gibi.
Ne gibi?
Çikolatalı. Yani sanki dışı beyaz çikolata.
No.
Hot, hot, hot.
It's very hot. Ah, yandım.
Çağır. Şey yap. Hadi. Nasıl yapıyor?
Ati kokla.
Here.
Kokla.
Nasıl böyle yapıyor?
Minik kedi seni.
Çok güzel kokuyor ya.
Ha?
Smells good.
Afiyet olsun. Bulamaç.
Kusmuk yiyor.
Kusmuk aynen.
Bizimki tavuk, seninki.
Etli.
Annemiz ne yiyor?
Kahvaltıda et yok.
<laughs> Göstermiyor. <laughs> Aa, süper. Şu niye götünü döndü? Ati, sen ne yiyorsun aşkım?
En kötü yiyen benim.
Ay sen bunu mu yiyorsun?
Göster ne yiyorsun, göster.
Kuşum ne yiyormuş? Göstersin hemen. Bakayım.
Göster bakayım.
Görünmüyor. Aa, donut yiyor benim aşkım da. Soframız. Aşkım ne yaptılar sana?
Ya söylesene, çekiyorsun.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi müzeye doğru gidiyoruz ama güneşten göremiyorum. Müze çok uzak mı buraya?
Yo, çok yakın. Çok güzel görünüyorsun şu an.
Etrafı göster. Etrafı göster. Newcastle'ın en sevilen müzelerinden biri olan Hancock Müzesi'ne gidiyoruz. Burası şehir merkezine çok yakın ve en güzel tarafı ise girişi tamamen ücretsiz. Müze ilk olarak 1800'lü yıllarda doğa tarihi koleksiyonları ile kurulmuş.
Şimdi bu müzede sadece dinozorlar mı var? Başka neler var?
Her şey var.
Her şey ne var?
Ama en çok kocaman bir T-Rex var. Hava çok güzel be. Hancock Museum buranın ismi. Burası bedava.
Müze içerisinde dev bir T-Rex iskeleti, fosiller, dünyanın farklı bölgelerinden hayvan türleri ve ekosistemler var. Özellikle doğa ve hayvanlarla ilgilenenler için gerçekten çok etkileyici. Newcastle'ın Roma döneminde önemli bir şehir olması nedeniyle müzede Hadrian Duvarı ve Roma askerlerine ait eserler de bulunuyor. Ayrıca Antik Mısır bölümünde mumyalar ve eski Mısır objeleri sergileniyor. Ayrıca binlerce yıl önce bölgede yaşamış insanlara ait buluntular da sergileniyor. Araç gereçlerden günlük yaşama dair objelere kadar pek çok şey görebiliyorsunuz. Bu sayede hem doğanın hem de insan tarihinin nasıl evrildiğini yakından inceleyebiliyorsunuz. Newcastle'a gelen herkesin görmesi gereken hem öğretici hem keyifli bir yer. Ben çok sevdim. Siz de gelirseniz mutlaka ziyaret edin.
Sok bakalım hadi elini içine.
Abimin tam kurbanda kesmeliymiş bu ya. Her an kıpırdayabilirmiş gibi korkuyorum. Biraz da geniş açı çekelim.
Sizce bu kimin ayağı? Güneş resmen gözümün içine doğuyor ya. Böyle bir şey olamaz. Şimdi müzeden çıktık.
Yemek yemeye gidiyoruz.
Yemek yemeye gidiyoruz. Sen ne yiyeceksin aşkım?
Baksana şurada et yok. Bak burun yok burada. Burun yok.
Güneş o kadar rahatsız edici ki şu an. Hancock Müzesi'nin hemen yanında yer altında 2. Dünya Savaşı'nda bombalardan korunmak için kullanılan tarihi bir tünel bulunuyor. Burası Victoria Tunnel olarak biliniyor. Aslında 1800'lerde kömür taşımak için yapılmış bir tünel ama 2. Dünya Savaşı sırasında bombalardan korunmak için sığınak olarak kullanılmış. M&S''ten şöyle bir cookie aldık. Tadı o kadar güzel ki.
Hayvanlar şeker komasına girecek birazdan.
<laughs> Tatlılar. Bak bak bak. Bunu da bak. Yiyecek mi?
Tut yengenin elini, ben de
Evet.
Biletlerimizi göster.
geliyorum. Grandma'ya yardım.
Evet, eve dönüyoruz şimdi. Bekle aşkım, bekle.
Seveceğiz hayvanları. Yalnız var ya.
O zaman
Gelinimi getirdim.
şimdi eve dönme vakti. Her yer buz. Benim kızım camda. Anne. Aşkım benim. Hadi kapıyı aç. Hadi koş koş koş.
Maşallah.
Thank you.
Gelinimiz de pek güzel.
Değil mi? Güzel seçtim.
Hayır şey, saçları koyulaşınca gözleri ortaya çıktı.
Evet.
Evet. Dur bakayım. Anne. Maymun kafa seni. Ay nasıl bakıyor, bak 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 bak. Çağan, Nara da geliyor. Eve eve eve. Gel. <laughs> Biz şimdi eve geldik. Pizza sipariş vereceğiz. Bir de yanında tatlı niyetine Lala'yı yiyeceğiz. Lala'nın ayaklarını yiyeceğiz. Bak bak bak. <laughs> Pembe oje'li ayakları. Ay bacaklara bak, bacakları yiyecek anneciğim. <laughs> Oh bir daha bir daha. Oh.
Oh, ah benim aşkım be. Benim aşkım.
Yeme babacı yeme. <laughs> Hadi fight. Oh. Oh yedim ağzını, burnunu yedim ağzını, burnunu, ağzını, burnunu, ağzını, burnunu.
Oh my god diyorum.
Şimdi herkes sakinleşiyor. Çünkü yemek yiyoruz.
Ben sakinim.
Lütfen.
Of.
Asıl olay bu.
Bunlar ne? Ne sosu?
Garlic sos.
Ranch aldınız mı?
Çok iyi.
Şöyle. İngiltere'nin dönerini ilk kez deneyeceğim. Çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
Ben çok beğendim dayı.
Sen de mi beğendin?
Hangisini çok beğendin?
Sana onu
Sen bunları ısırdın mı Teoman?
Patates.
Sosu beğendim.
yedim.
Isırdın mı bundan?
Bunlardan yedim.
Garlic sos yiyor ya.
Köfteden.
Aferin sana.
Köfte.
Şimdi Margarita pizzayı deneyeceğim.
Have you seen that video? The woman getting off the bus, she goes, there's a woman at Paddle who was in reception. She sounds exactly like her. Every time we say bye, she goes, bye.
Bayıldım.
I want this. That's the first day.
Çok güzel. Sen baktın mı tadına?
He's going to be drinking all night.
Isır.
He's going to be drinking and eating all night.
Beğendin mi?
Güzel.